Yarayım, gece gündüz kanarım. Göz göre göre yandı yıllarım. Gönlümde açan gonca gül olmadan kırıldı. Senin eserin bu yorgun yıllarım. Fazla insansın sen sevgilim, fazla insan. Bir barbarım ben oysa, bir hayvan. Dilim bağışlanmaktan söz eder benim. Seninki adalet ve intikam. Söylemeye gerek var mı sevgilim? Söylemeye gerek var mı şimdi? Yetiştirdiğim en iyi nişancı vurdu beni. Kilimanjaro'da, Kilimanjaro'da karları sevgilim, Kilimanjaro'nun karları inliyor aşağı. Hoş. Yetiştirdiğim en iyi nişancı vurdu beni. İyiymiş. Birini seviyorsan onu öldürme demek kolay. Oysa her aşık önce kendine sonra yanındakine cellat. Ve aşkta ölümün bir anlamı vardır. Görklü kılınan. Bozulsun diye im, her ateş önce yanını yoklar sevgilim. Buraya kafiye mi yaptın? Bozulsun diye im, her ateş önce yanını yoklar sevgilim. Bundan böyle ne vakit bir yangından arta kalan, bundan böyle ne vakit bir yangından arta kalan, isle kararmış bir şair gölgesi görsen, başıboş, duran, susan, içinden yanan ya da bir kız kardeş ağlayan kekliğine, uzak ve göğsünde klarnet sesiyle dolaşan. Bunca zaman sonra neden ona dokunmadığımı, neden çekmediğimi silahlarımı kınından, olan biteni kalbime koyup kendimi çektiğimi soruyorsan, ona dokunmadıysam, dokunmadıysam tek bir sebepledir. Bir barbar ancak eşitine dokunur. Wow. Akan sokaklarda yan yatmış otlara benziyorum. Rüzgarla yana savrulan dallara. Aşk için ihanetle vuran aşk, aşk mola. Ah ciğerimin köşesi, kavrula kavrula, kopuyor gönül bağım. Sen bağla. Bu bundan ayrı bir şiir. Aşk için ihanetle vuran aşk. Aşk mo yazmış, tire koymuş. Aşk mola. Evet, başka şiirmiş bu. Birhan Keskin. Yol şiiri, yol kitabı.
Birhan Keskin. Bir tane daha okuyalım. Çok hoş değil mi? Omurgamı aldın benim. Omurgamı aldın. Omurgamı aldın. Omurgamı. Niye? En acısını tadayım istedim sevgilim. En acısını tadayım istedim. En acısı buydu. Güzelsin. Birhan Hanım, Birhan Hanım. Bugün telaffuz edemiyorum. Sıkıntım var demek ki. Oruç Aroba beyefendi. Kızına yazdığı müthiş bir mektup vardı değil mi? Yol kendine bir yer bulamamış kişinin özlemidir. Kendi yerini yerleşiklikte bulamayan kişi onu yolculukta arar. Nasıl bir yer, bir yolun başını ya da sonu, bir yol da bir yerden önceki ya da sonraki bir durumsa, kişinin durumu da hep öyle ya da böyledir. Yerini yitiren kişi yola çıkmak zorundadır. Yola çıkan kişi yeni bir yer arıyordur. Ama yola hep bir eski yerden çıkıldığını da unutmaz. Her varılan yerinde yeniden bir yola çıkış yeri olabileceğini. Yabancılığını kalıcı kılmak isteyen kişinin yerleşikliğinden rahatsız olması gerekir. Ve tersi, yerleşikliğinden rahatsızlık duyan kişinin kalıcılığı bir yabancılık hissi. Yerleşiklik her bir yandan bağlandığımız, hepsi de gergin zincirlerin verdiği bir dinginliktir ancak. Yani bir sıkı kölelik. Ama mutlak kölelik dışında her kölelik, köleye devinimde bulunduğu izlenimini verecek kadar gevşek tutar onun zincirlerini. Gerginlik zincirden zincir olarak uzaklaşma çabasıyla belirir. Böylece de kişi çok etken olduğu, sürekli etkinlikte bulunduğunu sandığı bir edilgenlik, bir sürüklenme içinde yuvarlanıp gitmez. Yerleşiklikten rahatsız olan kişinin gezginlikte aradığı aslında yerleşebileceği bir yerdir. Düzenini bozarak gezginliğe çıkan kişi kendi düzeninin peşine düşmüştür.
Gezginlik de öte yandan hiçbir bağlantı taşımaksızın salt gezmek için gezmek haline gelebilir rahatlıkla. Kolayca, bu kez de tam bir boşluk. Zincirlerin gergin ya da gevşek, tam yokluğu da boşluğa köle olmaktır. Köleliğe tek çare herhalde <clears throat> zincirlerini koparmak ve zincirsiz kalmak değil, kendi zincirlerini kendisi yapmış, kendisi kendi ayarlarına takmış, bağlamış olmaktır. Özgürlük de budur. Hani kendi kendisinin efendisi olmaktan söz edilir ya. Düşüncenin devinimi, düşünen kişinin devinmesidir ancak. Onunla gelişebilir ancak. Yerleşik kişinin düşünceleri de durağan olur. Çünkü içinde yeniye yer bırakmayan bir düzenliği yaşayan kişi aslında üst anlamda bir düzensizlik yaşıyordur. İçinde yeniye yer tanımayan bir düzen, eskinin düzensiz karışımlarından başka bir yere ulaşamaz. Her an ayrıntıyı, aykırıyı, yeniyi yaşayan kişi düzenli bir yaşam yaşıyordur. Pekala. Yani diyor ki, düzensizlik düzeniniz olabilir. Kaos. Birkaç gün önce arkadaşım, kim olduğunu unuttum. Hala düşünüyorum. İnsan yalnızca kaosa ayak uyduramaz demişti. Önce şöyle dedi. İnsan tek bir şeye ayak uyduramaz. O nedir dedi. Ben de ölüm mü dedim. O da bana dedi ki kaos. Yani sonra anlatmaya başladı işte. Hala kim olduğu gözümün önüne gelmedi. Hikayeyi hatırlıyorum sadece. Son dört gündür o kadar çok kişiyi gördüm ki. Dedi ki insan kaosa ayak uyduramaz. Ben bunu düzensizliği düzen edinen insanlar olarak yorumlamıştım. O bana dedi ki böyle bir şey mümkün değil. Çünkü kaos düzensiz bile değil. Her an ne olacağına karar veremez. Yani benim söylediğimin dışında bir şeyden bahsediyormuş. İnsanlar ne sanıyorlar ki düzeni? Kendi dar, çarpık açılarından bakarak sabah akşam gidiş gelişlerini düzenleyen bir seyri sefer nizamnamesi mi? Oysa asıl düzen, düzensizlikten çıkarak düzene ulaşmaya çabalayan bir düzenleme uğraşında bulunabilir ancak. Verilmiş, var olan düzen, yoz bir düzensizlik biçimidir. Düzenlilik gereksiniminden yani düzensizlikten çıkmayan düzen beş para etmez düzen olarak.
Kişi yoldaş diye ancak kendi ulaşabildiği yerlere varabilecek, daha ileriye yürümeyecek kişiler seçiyorsa kendisi de duruyor demektir. Oysa bir yerde bir süre için diyerek dilenen kişi için en büyük tehlike o yere yakınlık duyması. Kapıyı kilitlemişim. Hüseyin Emre geldi. Aziz dostum, kapı mı kapalı? Gel. Aha, kitabı kaçırdık. Gel hocam gel, video çekiyorum.
Hocam kapıyı kapatmışsınız.
Hocam kapıyı dışarıdan şey oldu ya o. Bir alışkanlık oldu, içeriden kapatıyorum ki ne olacağı belli olmuyor. Ama ben açtım sanıyordum sen geleceksin diye.
Hocam hayırdır, husumetlileriniz mi varmış?
Ne gibi? Ha evet var. Ee, bir sandalye çek gel. Sohbet edelim.
Öyle mi?
İster misin?
Olur ama önce bir...
Ne? Ha tamam. Ee, bekliyorum seni.
Tamam.
Pekala. Kahvemizi içelim. İçeceğini de al. Ben de size arkadaşlar hikaye özleri okuyayım.
Ne?
Ne yaptın? Kapıyı mı kilitledin? Bir şey diyeceğim. Anahtarı e, dışarıda bırakmadın değil mi? Anahtarı. Ha okey.
Ne içeceği?
Yani sohbet ediyorken içmek üzere. Burada sohbet edeceğiz ya. Kandan ve ceninden bir gün daha başlarken bir dalı kanatıyorum tırnaklarımla. Ağzı açılmamış bir güle dokunuyorum. Geceden kalma bir şeyle oynuyor kalbim. Bugün biraz daha yorgun başlıyorum. Sabah yeni doğmuş çocuk. Çirkin ve sisli. Vurdukça ilk ışıkları penceremden içeri, kımıldaşır içimin ölü dolu coşkusu. Güneş bir ürkekliği gizleyemez. Ne olsa çözülmez yüreğimin kuşkusu. Gün, o sevecen çığırtkan beni yeni bir oyuncağa çağırıyor. Yalnızlık yenilmeyen gladyatör bana eski bir ölümü anımsatıyor. Sabah taşıyarak bir celladı odama, aşkımın ve bırakılmışlığımın celladını, hüznümle ve çirkinliğimle yargılamadan beni, tanıdığım bir ölümle tehdit ediyor. Yalnızlık her sabah öldürüyor beni. Çözerek gecenin ipliğini hışımla, hüznümü ve yalnızlığımı sarıyorum sabaha.
Adi bir etiketi yamayarak üstüne, boyna genişleyen bir orospu gibi, genişledikçe küçülen bir orospu gibi, aşksızlığım küçültüyor beni. Korkum ve çirkinliğim utandırıyor beni. Gecikilmiş bir aşkı yaşamaya, cinayet tek kurtuluşsa bir yanlıştan, önce acıya direnmesini öğrenmeliyim. Eskitilmiş bir kurşunla kaplıyorum yüreğimi. Acıya ve aşka hazırlıyorum. Her gün yeniden yaşamak, boşalan bir birikimi kocamış acılarla, uzayan bir ölümü betimleyen vücudum, yani istek, o hep tiksinç görünen, çirkin ve güzel orospu. Yeni yetme. Bir çırpınışın yorgunluğu yüreğimde, o hep güzel görünen bana çirkin ve güzel orospu. Vücudum, seni seviyorum. Acıyla büyütüyorum aşkımı, bir gün bana sevişmeyi öğretecek demiş. Bu çok bilinen, çok ünlü bir şiir. Şeyden çıkamıyorum. <clears throat> Turgut Uyar'ın arkadaş Zekai Özger ile aynı dönemde yaşayıp ve yollarının bir yerlerde kesişmemiş olmasından çıkamıyorum. Çünkü çok benziyorlar. O dönemde bu kadar absürt ve güçlü yazan yok. Ben mesela İsmet Özel'in Turgut Uyar kadar olmasa da arkadaş Zekai Özger'den çok fazla etkilendiğini de düşünüyorum. Ama Turgut Uyar ve arkadaş Zekai Özger'in bir yerlerde buluştuğuna dair hiçbir kanıt yok elimde. Eğer olsaydı, en ufak bir kanıt olsaydı çok büyük iddialar atabilirdim ortaya kendi adıma. Çünkü çok absürt. Çok çok şey çok absürt. Bu kadar güçlü iki kalemin aynı şehirde, Ankara'da olup bu halde olmaları. Bakalım burada kaçırdık. Pekala. O halde rastgele bir yerler seçeceğiz. Evet. Küçük İskender. Mezbahada bir kız var. Attan indim. At biraz yalnız dolaşmalı. Kelimeleri sevmeyen harfler gibi, ter kokan zarif çiçekler gibi bazen esiriyim içimdeki kölenin. Mesela şu kız hayvanları kaça ayırıyor? Telaşa kapıldığında gökyüzü mandıradaki atık süte bakıp tahmin edebiliyor mu mezbahanın yerini? Kancalara et takılınca nerede gece oluyor?
Tabancalara el, el uzanınca kim daha aşık? Peki ama kim daha muhbir at uzaklaşırken, eğeri gevşekse, dizginleri çözülmüşse, mesela şu kız kesebilecek mi kurbanı? Ve satırı vura vura kırabilecek mi kafasını? Nal izlerini koklayarak bir intihar şiiri yazabilecek mi artık? İlacı kalmadı meşhur hastalıkların. Buna kim muhabir? Tuhaf sözler duyuyor kız uykuya erken daldığında. Kurtarılmış yaşam çukurlarında eldivenleri de kirli. Terk edilmiş binaların yan cephelerine eski sevgili. İsimlerinden oluşmuş bir grafiti yapacaktı. Leşten akan kan yetmedi. Hoş. Devamı galiba bu şiirin. Ağır bulut dünyaya düşecektir. At bunu bilir. At bunu bildiği için koşar. At bunun sonunda bunu bildiği için ölü ve özgür. Kızı rahat bırakın. Kız biraz daha kendi ölmeli. Evet, devamı. Hocam nasılsınız?
Teşekkürler.
Hocam bir sandalye alabilir misiniz?
Nasıl bir sandalye?
Yani yanıma oturmanız için. Dahil olmak istiyor musun videoya?
Olabilir de videoda şimdi biz
Başladı mesai. Benim gözümde arpacık çıktı ya. Birader kabus üstüne kabus görüyorum var ya, gözümde arpacık çıkmış ya. Gel bakalım. Hüseyin ve Emre.
şimdi videonun videoyu bozduk gibi sanki.
Gel gel. Artık çok geç.
Ben ama terliyim biraz, kusura bakmayın.
Hocam estağfurullah ama oraya çekmeyeceksin işte. Bir daha sandalye elleme, yanıma gel.
Nereye?
Çok takırdama, cızırdama, edit yaptırma bana. Hocam hoş geldiniz, nasılsınız?
Hoş bulduk, teşekkürler.
Hocam kaç zamandır sizinle video çekmek istiyorduk.
Siz nasılsınız? Öyle mi?
Gün bugünmüş yani. Ee, şey yapabiliriz. İstersen başka format başlatabiliriz. İstersen şiir konuşabiliriz.
Bence en baştan başlayabiliriz. Şimdi şey